Çiziğin yüzeyde mi yoksa derinde mi olduğunu belirlemek için çizik üzerinden tırnağını geçir. Eğer tırnağın çiziğe takılmazsa çizik yüzeydedir ve diş macunu kullanmak iyi bir seçenek olabilir. Eğer tırnağın çiziğe takılırsa, o zaman çizik derindedir ve profesyonel bir çizik giderici ürün kullanman gerekecektir. Çizilen alanı yıka ve kurula. Çiziklere diş macunu uygulamadan önce alanın çok temiz olduğundan emin ol. Çizilen alana kir ve toz sürmek çiziği daha da kötü bir hale getirecektir. Arabanı yıkamaya götürebilir ya da kendin yıkayabilirsin. Aracını kendin yıkamak için bir hortumla her yerini ıslat ve kaba kiri temizle. Ardından, büyük bir sünger ya da oto yıkama fırçası kullanarak aracı sabunla. Aracın her yerini köpürt ve ardından köpüğü gidermek için aracı hortumla iyice yıka. Temiz, kuru bir havlu ile aracını kurula. Nemli bir mikrofiber havluya diş macununun dörtte bir kadarını sür. Mikrofiber havluyu nemli olacak kadar ıslat. Ardından, havluya diş macununun dörtte bir kadarını veya çiziğin boyutuna bağlı olarak biraz daha az ya da fazlasını sür. Beyazlatıcı diş macunu en iyisidir, fakat elinde olan herhangi bir diş macunuyla çizikleri gidermeyi deneyebilirsin. Daha fazla hasara yol açmaması için diş macununu yumuşak, temiz, mikrofiber bir havluyla uygulaman gerekir. Dairesel hareketlerle diş macununu çizik alana yedir. Mikrofiber bezi bastır ve çizikleri gidermek için küçük daireler halinde hareket ettir. Diş macunu yüzeye iyice dağılana kadar bunu yap. Diş macununu uygularken çok fazla olmasa da biraz baskı uygulaman gerekecektir. Fazla diş macununu temizle. Çizikleri gidermeyi bitirdikten sonra kalan macunu temizlemek için alanı durula. Arabana su tut ve alanı mikrofiber havlu ile kurula. Kalan diş macununu ayrıca ıslak bir mikrofiber havlu ile de silebilirsin. Bu işlemi iki kez daha tekrar et. Diş macunu yardımıyla yüzey çiziklerinden kurtulmak için birkaç kez uygulama yapman gerekebilir. Çiziklerin hala görünüp görünmediğini belirlemek için alanı kontrol et ve ardından gerekirse işlemi bir ya da iki kez tekrar et. üç uygulamadan daha fazla yaparsan araç boyasının vernik kaplamasına zarar verebilirsin. Çizikte toz ve kir kalmaması için arabanı yıka. Alana herhangi bir ürün uygulamadan veya alanı cilalamadan önce alanın tamamen temiz olduğundan emin olman önemlidir.
Yüzeyde kalan kir ve tozlar cilalama sırasında daha fazla çiziğe neden olabilir. Sabunlamadan önce araca su tut. Ardından, sabunu dağıtmak için bir sünger ya da oto yıkama fırçası kullan. Sabunu tamamen temizle ve arabanı mikrofiber havlu ile kurula. Mutlaka oto şampuanı kullan. Bir çizik giderici ürün ya da set satın al ve çizik giderici ürünleri oto aksesuar mağazalarından ya da süpermarketlerin araç ürünleri bölümünde bulabilirsin. Bu ürünler çoğu zaman set şeklindedir ve içerisinde çizik giderici solüsyon ve ürüne uygulamak için polisaj bezi bulunur. Eğer ne tür bir çizik giderici ürün alacağından emin değilsen bir satış temsilcisinden yardım iste. Oto aksesuar mağazaları çalışanları genellikle bu gibi ürünler hakkında bilgi sahibidir. Mikrofiber bez yumuşak olması nedeniyle çizik giderici ürünleri uygulamak için iyi bir seçenektir. Bazı ürünler çiziklerden kurtulmak için kullanabileceğin mekanik polisaj aracı ile birlikte gelir. Ped üzerine çizik giderici ürünün çeyreği kadarını dök. Çizik alanın büyüklüğüne göre biraz daha fazla ya da azına ihtiyacın olabilir. Ürünü cilalama pedi veya mikrofiber bez üzerine sık ve ardından bezi ikiye katlayarak ürünü pedin veya bezin yüzeyine yay. Başlamadan önce ürünün bez veya ped üzerine eşit miktarda yayıldığından emin ol. Ürünü çizilen alana ve çevresine yedir. Ürünü dairesel bir hareketle ya da ileri geri hareketiyle yedirebilirsin. Senin için en rahat olanını ve çizilen alanı en iyi şekilde kaplayanını yap, fakat yön değiştirme. Sadece dairesel şekilde ileri geri yap. İyice dağılması için ürünü birkaç dakika boyunca yedir. Ürünü hafif orta baskı uygulayarak yedir. Ürün kalıntılarını sil. Çizilen alanı cilalamayı bitirdiğinde kalan ürünü silmek için temiz bir mikrofiber bez kullan. Ürünü dairesel hareketlerle uyguladığın araç yüzeyini parlat. Artık ürünün aracın yüzeyinde kurumasına izin verme. Artık ürünün nasıl temizleneceği konusunda emin olmak için kullanım talimatlarını kontrol et. Gerekirse iki üç kez tekrar et. Çiziklerin hala görünüp görünmediğini kontrol et. Eğer gözüküyorsa ürünü iki üç kez tekrar uygulayabilirsin. Fakat bunu çok fazla yapmamaya dikkat et, yoksa aracın vernik katına zarar verebilirsin. Başka uygulamalardan önce kullanım talimatlarını kontrol et.
Arabayı iyice yıka ve kurula. Eğer aracın çizik tamiri sırasında kirli olursa, bu kir daha fazla çiziğe neden olabilir. Tüm toz ve kirleri gidermek için aracı iyice yıka. Temiz olduğundan emin olmak için çizik alanı birkaç kez daha durulayabilirsin. Tamir edeceğin alana özellikle özen göster. Herhangi bir kalıntının çizikten çıktığına emin olmak için çizik alana su tut. Ardından, alanı oto şampuanı ile iyice temizle ve temiz su ile durula. Boyanın üst katmanını soymak için çizilen alanı zımparala. Bir el zımparasına, üzerinde tutmaç olan bir zımpara kağıdı tutucusu, iki bin kumlu ıslak veya kuru zımpara kağıdı yerleştir ve çizilen alanı zımparalamaya başla. Bir seferde on ila on beş saniye zımparala ve daha sonra daha derin zımparalama yapman gerekip gerekmediğini kontrol et. Daima çizik yönünde zımparala. Karşı yönlü çizikler oluşturmak istemezsin, çünkü bunlar boyaya onarılması gereken daha fazla çıkıntı ve çukur ekleyecektir. İlerlemeni kontrol etmek için gerektikçe alanı su ile durula. Çiziğin en dibine ulaşıp ulaşmadığını daha iyi görmeni sağlayacaktır. Eğer çizik vernik katından biraz daha derindeyse yüzeyi düzleştirmek için bin beş yüz kumlu zımpara kağıdı ve sonrasında iri taneli zımpara kağıdının yaptığı çizikleri gidermek için iki bin kumlu zımpara kağıdı kullan. Zımpara kağıdı ile aracının arasına toz ya da kir girmesinden kaçın. Çizilmelere neden olacaktır. Alanı durula ve kurula. Çizilen alanı zımparalamaktan kalan döküntüleri temizle. Ardından temiz bir mikrofiber bez ile yüzeyi silerek kurut. Arabanın üzerinde daha fazla çiziğe neden olacağından eski kıyafetlerin kumaşlarını kullanmaktan sakın. Zımparalanan alanın üzerine birkaç kat astar boya püskürt. Sprey astar boya A L V. Astarı yeni zımparaladığın alana püskürt. Boya üzerine astarı püskürtürken ileri geri hareketi yap. Ardından, astarın kuruması için beş ila on dakika bekle ve diğer katmanı püskürt. Bunu toplam üç kez yap. Mümkünse arabanın rengine yakın renkte bir astar boya seç. Astar birebir aynı olmayacak olsa da, boya öyle olmalıdır. Arabanın rengine uygun birkaç kat boya uygula. Sonra, arabanda astar boya uyguladığın alanın üzerine arabanın geri kalan kısmıyla aynı renkte boyayı olduğu gibi püskürt. Her uygulama arasında boyanın tamamen kuruması için beş ila on dakika bekle. Boyanın eşleşeceğinden emin olmak adına aynı renkte boya temin etmek için araç yetkili servisi ile görüş. Boyayı bir oto aksesuar mağazasından satın alabilirsin ya da yetkili servise özel sipariş vermen gerekebilir.
Tamir ettiğin boyayı hapsetmek için cilala. Aracın yüzeyine yüksek kaliteli karnauba mumu uygula ve ardından alanı bir cila pedi veya mikrofiber bez ile parlat. Cila pedi veya mikrofiber bez gibi aracını cilalamak için ihtiyacın olan her şeyin bulunduğu bir cilalama seti satın al ve başlangıçta cila pedine veya bezine cilanın çeyreği kadarını uygula ve gerekirse biraz daha ekle. Dairesel hareketler yaparak pede veya beze orta şiddette baskı uygula. Cila eşit miktarda dağılana ve aracın yüzeyi parlak görünene kadar devam et.